Son safkan olarak o da yerini aldı. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve 6. koşu olan Saitak son koşusu başladı. Orta kulvarda 4 numaralı Cosmic Kit ve yanında 7 numaralı Native Power arasındaki liderlik mücadelesi dışarıdan 9 numaralı Sound of Summer katıldı ve liderliği 9 numaralı Sound of Summer alıyor. 3 boy kadar geride numaralı Native Power. İkinci kitle 2 boy geride orta Kulvar'da 8 numaralı Koalisto. Yarım boy geride dışarıda 6 numaralı Mr. Big Shot hemen içlerine. 4 numaralı Kozmik Kit geldi. 2 boy kadar geride 3 numaralı Bright Fire. Onun yarım boy kadar gerisi Anadolu Koparan. Daha sonra iç kulvarda 5 numaralı Lord of Pelinar. 2,5 boy kadar geride de 1 numaralı alan alçı sırasıyla 1600 metre start geçilmek üzere. 9 numaralı Sound of Summer farkı 5-6 boya kadar çıkardı. İç kulvarda ikinci kitle 7 numaralı Native Power onu takip ediyor. 2 boy gerilerinde 6 numaralı Mr. Big Shot. Hem içinde 4. kitle 4 numaralı Cosmic Kit 1.5 boy kadar geride. Orta kulvarda 8 numaralı Qualisto 2 boy gerilerinde. İç kulvarda 2 numaralı Anadolu Koparan. Yarım boy kadar geride 5 numaralı Lord of Penner 2 boy geride. 3 numaralı Brightfire yarım boy geride içeride 1 numaralı Alan Alp sırasıyla son 1000 metreye doğru yaklaşılıyor. Koşunun lideri 9 numaralı Sound of Summer Fark 4 boy kadar rotu kulvarda 8 numaralı Koalisto ikincikte 1.5 boy geride içeride. 7 numaralı Native Power 2 boy geride dışarıda. 6 numaralı Mr. Big Shot 2 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Cosmetic Kit 2.5 boy gerisinde. 2 numaralı Anadolu Koparan 1.5 boy geride dışarıda. 3 numaralı Bright Fire yarım boy geride içeride. 5 numaralı Lord of Pelinir daha sonra 1 numaralı alan aç sırasıyla son viraja doğru geliniyor. Fark 3 boy kadar 9 numaralı Sound of Summer önde. 8 numaralı Koalisto yine 2.5 boy geride içeride. 7 numaralı Native Power yarım boy geride dışarıda 6 numaralı Mr. Big Shot 2.5 boy kadar gelende 4 numaralı Cosmic kit daha sonra 2 numaralı Anadolu koparan 3 numaralı Brightfire içinde Lord of Palinir ve 1 numaralı alan Sarası ile düzlüğe çıkıldı. Fark 2 boy kadar 9 numaralı Sound of Summer önde 8 numaralı Koalisto farkı azaltıyor. Daha geriden içeriden 4 numaralı Cosmic kit dışlarından da 7 numaralı Native Power'ın atakları var. 8 numaralı Koalisto temposu artırıp liderliği aldı farkı da 2 boya kadar çıkardı. Daha geride ikinci de 7 numaralı Native Mighty Power gidip fark azaltmaya çalışıyor. Son 200 metre girdi. Fark 3 boya kadar çıktı. 8 numaralı koalisto oldu. Mighty Power ikinci gitti. Fark 3,5 boya kadar içeride. 8 numaralı Koalist önde. Son metrede fark 4 boya kadar çıkıyor. 8 numaralı koalisto Ayhan Kurşun'la sayı takson koşusunu kazanıyor. 7 numaralı Native Power, 5 numaralı Lord of Banner ve 2 numaralı Anadolu Koparan. ikincilik için potayı birlikte geçti. 4 numaralı kit de 5. oldu. 8 numaralı Kualisto Ayhan Kurşun'la 6. koşu olan Sait Akson koşusunu kazandı.